İskitlerde İNAÇ VE GELENEKLER. Atlı kavimler uygarlığının kurucusu olan İskitler, Çin'den Tuna'ya kadar olan geniş bozkırlara egemen olmuşlardır. Helenistik dönemde İskit sözcüğü tüm kuzey ve doğu barbarlarının içine almıştır. İskitler her bakımdan atlı bir uygarlığın temsilcisi oldukları için barbar sözcüğü ile tanımlanmışlardır. Tüm göçebelerde ve dağlı kavimlerde olduğu gibi İskitlerde de ruhsal yaşama inanış öncelikle taşınmıştır. Tüm yaşamları doğa ile savaşım ve kaynaşma olan bu insanlar zaman zaman bazı korkunç ve garip doğa olayları ile karşılaşmışlardır. Açıklayamadıkları bu tür doğal olayları genellikle ruhlara bağlamışlardır. İskitler kutsal saydıkları her şeyin ve cismin bir ruh taşıdığına inanmışlardı. Greklerle temastan önceki İskit dininde şamanizme ait önemli kalıntılar bulunmaktadır. Şamanizm genellikle Orta Asya ve Sibirya kavimlerinin dini olup sihirbaz anlamına gelen şaman sözcüğünden türetilmiştir. İskitlerde de şamanların var olduğu Herodot tarihinden öğrenilmektedir. Şamanizm İskitler aracılığıyla Traklara da geçmiştir. İskit dininde şamanizm ile beraber görünen öğeler Türk-Moğol kültüründe de bulunmaktadır. Daha sonraları Hristiyan bağnazlığı içindeki bazı tarihçiler şamanizmin din sayılmaması gerektiğini savunmuşlardır. Onlar şamanların din adamı değil birer sihirbaz oldukları ile ileri sürmüşlerdir. Bir kısım tarihçiler ise şamanizmi gök tanrı ile yer tanrı arasında yer alan bir din olarak açıklamışlardır. İskit tarihleri milattan önce dördüncü yüzyıldan sonra belirginlik kazanmıştır. Gerek etkisiyle Yunan tanrıları da İskit tanrılarından sayılmışlardır. İskitler tarih sahnesine çok çabuk girdikleri gibi aynı hızla da yok olmuşlardır. Kendileri zamanla yok olmuşlar ama oluşturdukları yüksek kültürel değerler bir süre daha tarih sahnesinde etkisini sürdürmüştür. Yaşadıkları yerlerde paganizm İskitlerden sonra da sürüp gitmiştir. Güçlü dinsel inançları bazı ticaret ilişkileriyle İskandinav ülkelerine kadar yayılmışlardır. Grek kaynaklarında ve Herodot tarihinde İskit tanrıları şu sırayı izleyerek açıklanırlar. En önce canavarların tanrıcası sayılan Tibiti'ye yer verilmiştir. Büyük tanrıça kabul edilen Tibiti'nin pişmiş topraktan değişik biçimlerde yapılmış figürleri vardır. Bazılarında ayakta durur, bazılarında da kucağında bir yavru taşır. İskitler kendi bölgelerinin kıyılarını çok sıkı biçimlerde korurlar ve yakaladıkları lonyalı denizcileri bu tanrıçaya kurban ederlerdi. İskit figürlerinde yarı insan yarı tanrı olarak belirtilen bu tanrıça bir bakıma Anadolu'daki Artemis'e benzetilir ve kralın halkı kesin olarak Büyük Tanrıca'nın himayesi altındadır. Büyük Tanrıca'nın ilahi gücüne İskit ülkesinde yaşayan tüm insanlar inanır. Tibiti'nin yırtıcı hayvanların arasında bu hayvanları tutarak zapt eden görünümleri ilgi çekicidir. Ve bu motifler Anadolu'da Neolitik dönemin önemli merkezlerinden olan Çatalhöyük'te de bu bulunmuştur. Bu da tarih öncesi dönemlerde yaşanan Tarih öncesi dönemlerde bu yana çeşitli bölgeler arasında kültür alışverişini göstermesi bakımından önemli bir konudur. Ayrıca gök tanrısı Papaios da önemli bir tanrıydı. Ay ve yıldızların sembolü olarak da tanrıçaya Apaia inanılıyordu. Bu tanrıçaya evliliğin ve kadın haklarının simgesiydi. Apollon kötülükleri yok eden ışık tanrısı, Afrodit kadın güzelliğinin, aşk ve sevginin tanrıçasıydı. Sürekli savaşan bir ulus olarak İskitler, savaş tanrısı olarak da Ares'e inanırlardı. Her kabilelerde başkanın yaşadığı yerin yanına bir Ares mabedi yapılırdı. Düşmanlardan aldıkları her yüzüncü esiri bu mabette tanrılarına kurban ederlerdi. Yüzüncü esirin başına şarapla ıslatarak takdis ederler, başını kestikten sonra kanını kılıçları üzerine sürerlerdi. Ayrıca yapay tepeler üzerine dikilen kılıç fetişlerine saygı gösterirlerdi. Batı İskitleri Traklarla birçok yönden ilişki içinde olduklarından din, inanç ve kültür açısından birbirlerini etkilemişlerdi. İskitlerin tanrıları Panteon'u bu ulusun çok tanrılı olduğunu açık bir göstergesidir. İskitçe'de İran diline benzeyen sözcükler olmasına karşın tanrı isimleri genellikle Grekçeden alınmıştır. İskitler tanrılarına her çeşit hayvanı adar ve kurban ederlerdi. Ancak en çok at kurban edilir, domuz ise asla kullanılmazdı. Zaten bu hayvanı topraklarında yetiştirmezlerdi. Kurban törenleri çok görkemli olur, tanrıları dua ettikten sonra kurban kesilirdi. Kendilerine özgü kurban etme yöntemlerinin yanı sıra civar kabileleri benzeyen usuller de kullanılırdı. Eski çağda yaşamış tüm kavimler gibi İskitler de aşırı batıl inanç sahibiydiler. Büyüye, sihire ve tılsımların gücüne inanırlardı. Büyüye toplum olarak dinden daha fazla önem vermişlerdir. Rahipleri yoktu ama bunun yerine söğüt dallarından geleceği söyleyen şamanları vardı. Çeşitli büyücülük yöntemlerine İskitlerin evlerinde ve başvurulurdu. İskitler dine önem verirlerdi ama büyücülerin toplumda yeri pek iyi değildi. Özellikle krala yanlış bilgi veren büyücüler cezalandırılırdı. Büyücülerin tüm kehanetlerinin çıkmaması bunların toplum içindeki yerlerini de sarsmıştır. Bazı büyücüler de bilgilerinin yanlış çıkmasından sonra odunlar üzerinde halkın gözü önünde yakılırdı. Büyücülerin varsa erkek çocukları da yakılır ancak kızlarının yaşamasına izin verilirdi. İskitlerin yemin içinde ayrı törenleri vardı. Özellikle şarabın içine akıttıkları kanları içerek kan kardeşi olmaları çok görülen bir tören biçimiydi. Kan karıştırmak ve kan içmek hukuk anlaşmalarının ve kan bağlılıklarının yapıldığı antların en eski örneği olmuştur. Güney Rusya'da kurganlardan bu tören ile ilgili birçok eser ele geçmiştir. Kuluba'da bulunan başka bir altın kabartma üzerine birbirine sarılmış iki İskitli tek bir kaptan kutsal kan içkisini içmektedir. Benzer sahnelere başka kurganlarda bulunmuş olan altın plaketler üzerinde de rastlanmıştır.
İçki içme geleneği İskitlerde epeyce yaygındı. Orta Asya Türklerinde görülen kısrak sütünden yapılan kımız ve baldan yapılan keyif verici bir içki olan met en çok kullandıkları içki türlerindendi. Bunlara ek olarak Karadeniz'de Grek kolonilerinin kurulmasıyla şarap da İskitya'ya gelmiştir. İskitler sert şarapları su katmadan içmesini severlerdi. Greklerde ölçüsüz şarap içmek İskitçe içmek gibi adlandırılırdı. Hipokrat İskitleri şişman, çok yiyen, şakacı ve tüm zamanını içki içerek geçiren insanlar olarak tanımlamıştır. Bu nedenle de insanları sarhoşken etkisi altına alan Soma kültürü İskitlerde gelişmiştir. Soma, insanları sarhoşken etkisi altına alan bir tanrı veya tanrısal bir güçtür. İnsanın zihnini açar, onları büyük işler yapmaya iter, yaşama sevinci verir ve insanları yeni nesiller üretmeye yönelterek ölümsüzlük kazandırır. Gene eski Yunan tarihçilerinin verdikleri bilgilerden İskitya'daki tıp ve hekimlik çalışmaları konusunda genel bir düşünceye sahip olunabilmektedir. Tüm zamanların en büyük hekimi olarak kabul edilen Hipokrat uzun bir süre İskitler arasında yaşamıştır. Hipokrat'ın yazdıkları İskitler hakkında bazı ilginç bilgiler vermektedir. Eski Yunanlar Truva savaşlarından sonra İskit ülkesini tanımışlar, Karadeniz'de yeni koloniler kurmaya başladıklarından sonra İskitya'nın içine girmişler ve halkın yakın ilişkiler kurmuşlardı. Yunanlılar İskitlere yalnız ekonomik değil her alanda ilişkiler geliştirmişlerdir. İskit hekim ve filozofu Anahorisis'in anasının Yunanlı tanınmış Yunan hatipi Demosthenes'in büyük anasının İskit olması bu iki ulus arasında yakın akrabalık ilişkilerinin kurulduğunu da göstermektedir. Yunanlı tarihçiler yüksek İskit uygarlığını benimserlerken kendi dönemlerinin en ileri bilgilerine sahip olduklarını yazarlarken Batılı tarihçiler Hristiyanlığın etkisiyle İskitlerin Orta Asya kökenli oluşları yüzünden bu uygarlığı görmezlikten gelmişler ve uygarlığın Yunanistan'da doğduğunu ileri sürmüşlerdir. Oysa Yunan uygarlığı İskit etkisiyle oluşmuş ve buraya uygarlık ışığını İskit Türkleri getirmiştir. Hipokrat yazdıklarında İskitleri ve uygarlıklarını şöyle anlatır. İskitler ata çok iyi binerler ve savaşçı bir ulusturlar. İskit kadınları da ata binerler ve ok ile yay kullanırlardı. Kız kaldıkları kadar cenk ederler ve üç düşman askeri öldürmedikçe evlenmezler. Bir kız bir erkeğe vardıktan sonra bir daha ata binmez ve silah kullanmaz. Kadınların sağ memeleri yoktur. Çünkü kızlar çocukken bu işi için hazırlanmış bakır bir aleti kızdırarak bedenlerinin bu kısmını yok ederler. Sağ meme bu yoldan yakıldıktan sonra büyüyemez ve bedenin tüm gücü daha sonraki gelişmede sağ omuza ve kola gider.
Gene Hipokrat'a göre İskitler genellikle su kenarında dört tekerlekli arabaların içinde yaşarlardı. Arabalar keçe ile örtülü bir ev gibi yapılırdı. Yağmur ve rüzgarın girmediği bu arabaların bazılarını iki çift, bazılarını da üç çift öküz çekerdi. Hayvanların otlamasına bağlı yaşarlar, bir yerde ot biterse başka yerlere göç ederlerdi. Genellikle pişmiş et yerler, kısrak sütü içerler ve sütün yaptıkları peynirleri çokça kullanırlardı. İklim nedeniyle hayvanlar küçük kalır ve gürbüzleşemezdi. Bölgeleri genellikle soğuk, rüzgarlı ve karlıydı. Soğuk ve rüzgar hayvancılık için engel oluştururdu. Mevsimler arasında pek fark olmadığı için İskitler yaz kış benzer yemekleri yerler, kar ve buzların çözülmesiyle gelen suları kullanırlardı. Çok yemek yedikleri için fazla çevik değillerdi. İskitler e, semizlikleri ve derilerinin tüysüzlüğüyle birbirlerine çok benzerlerdi. Bedenlerinin rutubet etkisinde kalmasından ve gevşekliği nedeniyle hemen tüm uzuvlarında dağlamalar görülürdü. At üzerinde daha iyi durabilmesi için çocuklarını kundaklamazlar. Bu nedenle de boyları kısa kalırdı. Soğuğun etkisiyle İskit ırkının rengi yanık kırmızıydı. Yine soğuğun etkisiyle aşka ve sevişmeye düşkün bir ırk değillerdi. Ayrıca sürekli ata bindiklerinden dolayı erkeklerin cinsel güçlerinde azalma olmaktaydı. İskit kadınları ise şişman ve gevşek etli olurlardı. Sonradan kısırlaşan erkeklere toplumda kadın gözüyle bakılır ve onlar da bunu benimseyerek kadın elbiseleri giyip kadın gibi yaşamalarını sürdürürlerdi. Kulak arkasındaki damarları keserek kan akıtma yoluyla İskitler kısırlıklarını iyileştirmeye çalışırlardı. Tanrıların kurban istediğine inanarak da çoğunlukla hastalanan bazı hayvanları kurban ederlerdi. İskit hakimleri ıhlamur yaprağına bakarak bir hastalığın geleceği hakkında haber verirlerdi. Bir anlamda falcılık da denilebilecek bu yol ile hastanın durumunu belirlemeye ve buna göre iyileştirmeye çalışırlardı. Kendilerine göre geliştirdikleri tıp yöntemleri halk arasında yaygınca kullanılırdı. Halk hekimliği İskit toplumunda epeyce yaygındı. İskitlerin ölüler için uyguladıkları özel törenler vardı ve krallar için ayrı cenaze töreni yapılırdı. Kralın hizmetçilerinden elli tanesi seçilir ve bunlar kral için özel olarak boğdurulurdu. Bu törenlerin bazen bir yıl sürdüğü de görülmüştür. Normal olarak bir cenaze töreni kırk gün sürer ve ölen adam tüm dostlarının evlerine birer gün götürülür, ondan sonra toprağa verilirdi. Ölülerin mumyalanması da İskitlerde görülen bir başka gelenektir. Eski Türklerin yok olmaya kabul etmemeleri İskitleri de etkilemiş ve ölülerin mumyalanması yoluna gidilmiştir. İskit Saka İmparatorluğu tarihin en eski çağlarından Türklerin kuzey yolu ile hem Anadolu'ya hem de Avrupa'ya gelmelerini göstermesi açısından son derece ilginçtir. Batılı tarihçilerin ileri sürdükleri gibi Türkler ilk kez Osmanlılarla Avrupa'ya gelmemişler. Aksine İskitler aracılığıyla en eski çağlarda Avrupalı olmuşlardı. Türkler bu açıdan hem Asyalı hem de Avrupalı bir ulustur. Nitekim bu gerçeği çok iyi kavrayan Atatürk, Hem İskitlere hem de Hititlere, Sümerlere tarih incelemelerinde çok önem vermiştir. Türkler İskitler döneminde Kafkasya yoluyla ilk kez Anadolu'ya gelmişler ve yerleşmişlerdir.